Sumbul itfaiyesinden arıyorum. İsmim Halis Koçak. Otogarda iki grup kavga ediyor da. Bir zahmet. Tamam.
Yürü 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 yürü. Hadi iyi akşamlar.
Heh, polisleri çağırdınız.
Kavga yok abi ya. Vallahi. Günümüzü kutlayalım dedik. Bugün polis haftası.
Allah razı olsun.
Murat abi gününüz kutlu olsun.
Allah razı olsun kardeş. Selamünaleyküm.
Abi gününüz tekrar kutlu olsun. Kusura bakmayın.
Geliyorsun oğlum ya. Selamünaleyküm.
Böyle bir jest yapmak istedik ama işiniz de var.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun ya. Vallahi.